Evet. Kuran nedir, tarifi nasıldır demiştik ilk programda. Orada şu kitabı kebir kainatın bir tercüme ezeliyesi. Ezeli bir tercümesi. İkincisi de ayat-ı tekvini okuyan mütenevvi dillerin tercümanı ebedisi. Kainat diyorsun ya, kainatta daha bir sürü lisanlar var.
Evet.
Yarattığı mahlukat adedine lisan var. Şimdi bir lisan nedir? Hani oku biraz daha ifadeleri basite indirgeyerek söyleyelim. Dinleyenlerimiz için açısından da rahat olsun. Lisan, insanların konuştukları dil. İngilizce, Almanca, Arapça, Fransızca, Çerkezce konuşuyorlar.
Evet.
Bunda yani bu lisandır. Fakat bir de lisan hal vardır. Mesela ağaçların bir lisanı vardır. Ağaç yapraklarının da bir lisanı vardır. Ağaç yapraklarının köklerinde, toprağa saplamış köklerinde bir lisanı vardır.
Evet.
Otların bir lisanı vardır. Bulutların bir lisanı vardır. Efendime söyleyeyim. Hayvanat dediğimiz onların bir lisanı vardır. Bunların çıkardığı sesleri algılamayın. Lisan vazifesi ve lisan hali ifadesidir. Hatta latif nükteler diye bir bahiste şöyle geçer. Musa Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi, sual soruyor. Bu sivrisinekleri ne kadar çok diyor yani yaratmışsın. Ne kadar çok yaratmışsın. Hem bak bizi de ısırıyor. Sual etmiş. Cenab-ı Allah'tan da şöyle bir nida gelmiş. Ya Musa, ya Musa, sen bana bir defa böyle bir sual yönettin. Dedin ki bu sivrisinekleri ne kadar çok yaratmışsın ki bak bizi de ısırıyor. Bu sivrisinekler bana günde 70.000 defa kendi lisanlarıyla derler ki ya Rabbi, bu koca kafalıları ne kadar çok yaratmışsın. Sen sadece bizi, koca kafalı dedi insanlar.
Evet.
Sen sadece bizi bu insanların kafasından yaratsaydın. Biz seni binlerce lisan ile zikredebilirdik. Ama bu insanlara ne olur ki? Seni hiç zikretmiyorlar. Sivrisineklerden böyle bir reddiye gelmiş. Cenab-ı Allah da onu Musa Aleyhisselam'a bildiriyor.
Evet.
Bak bir sivrisinek diyor ki ya Rabbi, bizi sadece o koca kafaların, insanı kastediyor, kafasından yaratsaydın binler lisanla zikredebilirdik. Ama bak binlerce lisan zikri de şöyle diyelim. İnsan kainattaki Allah'ın sanatını tefekkür ettikçe hadsiz nimet var. Her bir sanatı tefekkürde bir zikirdir. Otomatikman binler zikir söz konusu olabilir. O yüzden bir saat tefekkür, değil mi? Bir yıl nafile ibadetten hayırlıdır buyurulmuş. Demek ki Kur'an-ı Kerim aynı zamanda bir tercüman-ı ebedisi. Yani sen Kur'an-ı Kerim okuduğun zaman sadece Allah-u Teala'nın emir ve yasakları yok onda.
Evet.
Bir defa tevhid var. Değil mi? Nübüvvet var. Haşir var. Yani nübüvvet dediğim peygamberlik delilleri. Diriliş, haşir bahsi var. Tevhid dediğim birlik var. Bir de ne var abi Kur'an-ı Kerim'de? Hani dört ana başlıklar içinde sıralarken adalet var abi.
Evet.
Adalet var. Kur'an-ı Kerim'deki adalet sistemi yeryüzünde nerede var abi başka? Yok. Çünkü adili mutlak olan Cenab-ı Allah. Şayet yeryüzü şu anda Kur'an-ı Kerim'in hükmüyle Kitabının adaletiyle hükmolunsaydı yeryüzünde kaos olur muydu?
Evet.
Olmazdı.
Olmazdı tabii ki.
Haksızlık olur muydu? Olmazdı. Efendim söyleyeyim, anarşist olur muydu? Olmazdı.
Olmazdı, evet.
Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in koymuş olduğu sistem en iyi sistemdir. Niçin? Hani derler yapan bilir, bilen konuşur. Yaratan bilir, yaratan da hüküm koyar. Allah hüküm koyucudur. İnsan da, mahluku da o hükme uyucudur.